Günaydınlar. Bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Merhaba dostum. O da merhaba dedi.
Tabii efendim.
Babama sabah kahvaltısına gidiyorum. Yeah! Aşırı mutluyum. Bugün benim evimin kirasının zam ayı. Bununla ilgili makul bir fiyat anlaşabilir miyiz? Bunu konuşmaya gideceğiz. Malum kiralar çok yüksek. Umarım güzel geçer bu konuşma. Daha sonra da benim birkaç bir işim var. Bunları zaten vloglarım. Görürsünüz siz de. Umarım bu vlog muhabbetini başarabilirim. Yoruldum ya. Kolum ağrıdı vallahi. Öptüm. Hello'lar dedi.
Merhabalar.
Günaydın, bir tane vlog çekimine başarılar diliyorum. Yine başarılı bir vlog çekeceğine de inanıyorum.
Teşekkürler. İnanılmaz bir yumurta kokusu geliyor.
Yumurta daha pişmedi ama.
Ne kokusu bu? Tereyağı kokusu o zaman.
Hayır, ekmek kızartıyorum.
E, bana niye ekmek aldırttın peki?
Yavrum küçük bir dilim var da o yüzden.
Arkadaşlar çekeceğim. Rahat olun.
Ne diyor oğlum, ben burada kahvaltını yapmam oğlum, anamı karıştırma.
Bu şekilde outfitimiz, caddeye gidiyoruz şimdi kiracımızla görüşmeye. Ne düşünüyorsun?
Kiracımızla değil, ev sahibimizle.
<laughs> Allah söyletti. Belki de ev bizim olacak yani.
İnşallah. Amin.
<laughs> Ev sahibimizle görüşmeye gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım Zeynep.
Hiç ılımlı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Olumsuz düşünmüyoruz.
İyi düşünüyoruz, iyi olsun.
Salın da gel, bir bakışın ömre bedel, ikimizi ayırdılar.
Söyle. Babamın taktikler, dini taktikler.
Babamın taktiği değil. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. yirmi birincini bir tane kalıyor zaten. Yüzüne üfleyeceğiz.
<laughs>
Hayırlar evet olsun diye.
Niye burada değil, biri orada mı yapacak?
Evet, orada yirmi bir saniye sayamayacağımıza göre, dikkatini çekeceğine göre. Kumaş yaptırdık, koltukları kapattık, on yedi bin. Onlara güneş muhasebesini yapıyoruz, yapmayacağız. Sadece perde taktırdık, tül taktırdık, kornişleri yaptırdık daimi.
Perde taktırdı. Evet doğru.
Doğru fiyatına geldi.
Bu önemli bir detay.
Aynen, çünkü adama verdiğim para sadece korniş takmaktan dolayı dokuz bin.
Kadın almasa bile olur. Yani <laughs> ihtiyacı yok yani.
Olur, babamızın çocuğu ya. Bu da zaten hep böyle bir şey teklif etseler diye bekliyordu.
<laughs>
Zeynep'le babası söylesi de onlardan para almasam diye.
Ya hayır, ben para almasın demiyorum. Yani ben hesapladım, muayene ücret üç binden desen
Artı kardan da pay on lira dese güzel para kanka. Güzel para yani.
her gün
İnsanların muhasebesini yapacağına sen de böyle bir kariyer yap. Sen kendi paranı kazan. Kimsenin parasının muhasebesini yapmak haddimiz değil. Adamın mülkü.
tamamdır.
Öyle mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayatını böyle baz al.
Biz dediğimiz fiyata indirdik. altı ay sonra ama tekrar konuşacağız. Türkiye'nin gidişatına göre
Güçlü bir Türkiye için ben de varım.
zam yapabilirmiş. Ne düşünüyorsun? yirmi bir Bismillahirrahmanirrahim'in faydası olur.
Teşekkür ediyorum kendisi. Amin. Kırmadı. Nezaketi için teşekkür ediyoruz. Zeynep Hanım da güle güle otursun.
Ama Zeynep Hanım İstanbul'da yaşamak istemiyor bu arada. Böyle dertlerimiz de var. Ne yapacağımı çok bilmiyorum. Her genç gibi. Benim de böyle sıkıntılarım var. İnşallah bu konuda da Allah bir yol gösterir bana. Çünkü bu ikilemde kalmak inanılmaz yıpratıcı ve yorucu bir şey. Keşke gelecekten bir fragman izlesek fena olmaz yani. Bugün bir M R'a gideceğim. Bir Alo'ya gitmek istiyorum. Joanne'de gitmek istiyorum. Zara Home'a gideceğim. Bunları yapmak istiyorum da umarım öyle bir enerjim olur yani yapacak. Çünkü ben hemen her şeyden fikri değişen ve sıkılabilen bir insanım. Bakalım. Şimdi caddede tur, bir kahve içeceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Yolumuz açık olsun diye ben. Evet arkadaşlar, babamla M
Devam mı? Evet arkadaşlar, babamla
Gökhan Gönül, Gökhan Gönül'e Prof. Gökhan Gönül.
R'a geldik.
M R'a geldik. Arap turistlerin ciddi para harcadığı yerde baba kız şu anda ciddi bir bütçe ayırdık.
Ee, çok istedi. <laughs> İstedi.
Yaklaşık otuz bin Amerikan doları ayırdık
Wow.
bu program için ki bizim için dolar kuru sıfır nokta beş lira, yani bin beş yüz lira harcayacağız.
Tam neyse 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 lan neyse o. Neyse arkadaşlar, babama dedim ki ne olur sen de gel, bütçe olarak ben kısıtlıyım. Sen cüzdan olarak şakalar.
Komik mi lan bu? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Neyse işte babam da geldi, beraber alışveriş yapacağız.
Zeynep sen şöyle git, ben Cartier'den bir saat alıp geleceğim hemen.
Ee,
Saat şu. Parasıyla ilgili değil, sen görseliyle ilgili fikrini söyle ona göre. Eğer tamam diyorsan bunu...
çok benim tarzım değil bu.
Tamam, ben de onu diyecektim zaten.
No.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Alışverişi bitirdiğimizde ellerimizde eğer boş yer kalırsa size de bağlanırız. Çok ciddi alışveriş yapacağız çünkü.
<laughs> Hadi.
Dediğim gibi bin beş yüz liraya düşünün yani neler alacağımızı.
Aa, hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bunu denemeye gelmiştim ama beden olarak inanılmaz büyük olmadı yani. Aşırı büyük. Ve başka bedeni yok. Hayal kırıklığı.
Al beni rüzgar götür yare.
Arkadaşlar babam nasıl girişteyken bir manifest yaptıysa gerçekten bin küsur liralık bir sadece mango alışverişi yaptık yani. Alo'da bir eşofman takımı istiyordum. Bedeni yoktu yani, inanılmaz büyüktü, o yüzden alamadım. Bugün de babam kiramı ödediği için ben de ona yemek ısmarlayayım dedim. Böyle de bonkör bir evladım. Bu kız daha ne yapsın yani? Babam şu an ağlıyor, o yüzden onu çekmek istemedim. Mutluluk gözyaşları.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum.
Bu şekilde ama arkadan yorumunu yapabilirsin.
Teşekkür ediyorum Zeynep. Senin de bu bonkörlüğün beni hep duygulandırmıştır.
Ciddi manada ev kirasına yakın bir bedelle bana pizza ısmarlaman ciddi duygulandırıcı bir şey tabii ki.
<laughs>
Ama eline kesene bereket.
Evet.
Zahmetler oldu. Teşekkür ediyorum. Senin de yemek yemek, bir günü beraber geçirmek benim için çok keyifliydi.
Ben teşekkür Benim için de teşekkür ederim. Oldu o zaman arkadaşlar. Ee, yarın da arkadaşlarımla buluşacağım. Bunu vlog çekerim. Bir haftalık vlog formatına yakın olmadığım için nasıl olacak hiç bilmiyorum işte. Deneyip göreceğiz. Umarım siz de izler ve seversiniz. Hepimizin yardımlarıyla olacak inşallah. Ne oldu baba?
Bir şey yok, dinliyorum.
O yüzden izleyin, abone olun, beğenin lütfen.
Keyif.
Bu kadar. İyi akşamlar. Günaydınlar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. İnanılmaz mutluyum dermişim değilim. Neyse bugün akşam Fener'in maçı
Kız arkadaşım aradı. Gel buluşalım dedi. Canım cici başkan bana günü koyma Fenerbahçe.
var ve oraya gideceğim Zafer abiyle. Hunters'tan koçum Rumet Koç ve en sevdiğim arkadaşlarımdan biri olan Narin'le buluşacağız. O yüzden hızlıca hazırlanmam lazım. Çünkü bir saatim var yani. Geç kalmam. Hiçbir yere geç kalmam. Biraz hızlı olmak zorundayım dediğim gibi. Saçımı bir Dyson'layacağım. Başlığı kullanacağım. Saçım şu an bu vaziyette yani. Kabarık kabarık. Görürsünüz. on dakika update ile karşınızdayım. Ee, Rumet Koç bir sıkıntı yaşadı. Gelemeyecek. Biz de Narin'le görüşür müyüz bilmiyorum. İşte olduğu için mesajlarıma cevap vermedi. Ama yapacak bir şey yok. İlla ki görüşürüz zaten. Çok iyi bir başlangıç yapamamıştım. Birazcık alelacele davranmak zorundayım, konuşmak zorundayım. Şimdi daha rahatım bir tık. Ee, bugün işte planım akşam maç, gündüzden Rumet Koç ve Narin'le vakit geçirmekti. Dediğim gibi şu an orası ne olur bilmiyorum.
Oğlum sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Ben inanılmaz sinirliyim. Narin Hanım aradı. Dedim ki kanka bak karşıya geleceğim. Ben Anadolu yakasında oturuyorum. Karşıya geleceğim. Sonra tekrar maç için karşıya geleceğim. Çok zor olacak. Sen karşıya gel bir kere de dedim. Kabul etmedi. Dedim tamam yorgun. Tamam orta yolu bulalım Narincim. Beşiktaş'ta buluşalım. Benim de karşıya geçmem daha kolay olur dedim. Hanımefendi orayı sevmiyormuş konum olarak. Buluşamıyoruz. Ben bu vaziyette akşam sekize kadar artık böyle takılmacalar yapacak da bir şey yok yani. Neyse olur böyle şeyler. Süper. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Dolar makyaj yapacağım. Maç için. Üf, hiçbir şey yapacak. Hiçbir şey. Halim yok. Enerjim yok. Niye öyle oldu anlamadım. Yok yani.
Tamam, sakin ol. İyisin, iyisin.
Ya şu an yüzümde sadece nemlendirici var. Mesela hani B B sürecek bile halim yok. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bunu da sürecek halim yok. Yani sadece şu an o yüzden kalem ve ben süreceğim ve allık. Niyeyse böyle geliyorlar bana ya. Sizde şey oluyor mu? Sıkıntıdan Instagram'a girip çıkıp sonra tekrar Instagram'a girmek. Bende aşırı oluyor. Mesela bugün bütün gün evdeydim. Telefonumu iki kere şarj etmek zorunda kaldım. Telefona bakıyorum yani boş boş. Ekran sürem almış başını gidiyor yani. TikTok, Instagram, işte Twitter'daki bütün mimlere e, hakim olmak nasıl hissettiriyor videoları var ya. O ben işte.
Gibi seven biri ne kin tutar ne söz geçirir diline.
E, yarın iş var. Çok mutluyum. Mutluyum. Ama şey ya, mutsuz ol, yani mutsuzluk da demeyeyim de rahatsız olduğum tek bir şey var. Ben haftanın yedi günü çalışıyorum. İşte tatillerde izin aldığımda hep çalışmak zorundayım. Çünkü televizyonda her gün bir program oluyor yani. Haftasonu sabah çalışıyorum, işim bitiyor ama işte saat onda bilgisayarın başında olmam gerekiyor. Öğlene kadar uyumak ne? Bu kısmı uzun zamandır hatırlamıyorum açıkçası. Neyse, ne demişler? Erken kalkan erken yol alır diye. Ben.
Aynen aynen.
Ay, bir rimel sürmek bu kadar uzun sürer mi? Görüyorsunuz sürüyor. Kahverengi rimel aldım. İlk defa kullanıyorum. Kendim farkını açıkçası anlamıyorum ama görenler diyor ki aa kahverengi rimel sürmüşsün çok güzel olmuş diyor. Alsınlar.
Rimel mi sürdün?
Evet, nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Ya teşekkür ederim. Bu arada şöyle bir şey var. Bunu şu ana kadar hiç dile getirmemiştim. Ama şu an dile getirme zamanı. Ben ne zaman maça gitsem hiç kazandım. Ya bir kere küçükken gittiğimde kazandık. Elazığ'la maç yapmıştık. Sıfır bitmişti o maç. Bir onu kazandık yani. Ama gittiğim bütün maçların hepsinde ya yenildik ya da berabere kaldı. Babamla Konya'dan kalkıp maç izlemeye gidiyoruz İstanbul'a. Otel işte, uçak, zırt pırt bir bütçe ayırıyorsun. Gittiğimiz maçta Şenol Güneş'in kafasına taş atılmıştı. Ve maç kırk beş dakika olmadan bitirilmişti. Olaylı bir maça gittim en azından. Çünkü Kayseri maçını alırız. Astrologlar bu arada diyor ki Galatasaray kaybedecek, e, Fenerbahçe kazanacak, şampiyon olacak, cart curt. Ben bu hayale iki yıl önce fazla inanıp ümitlenip kendimi kandırmıştım. Hayal kırıklığıydı yani benim için. Peşte vlogumda bu anları görebilirsiniz. Ee, artık o yüzden kandırmıyorum. Akıştayım zaten, açıkçası şampiyon olamamaya da alıştım yani. Dediğim gibi forma bile almıyorum.
Şu formayı bile giymedim yani, o kadar içimden gelmiyor.
Evet arkadaşlar, kirpiklerimi bu şekilde tabii ki sonra temizliyorum. İndirimden almıştım, sağ olsun Hatice önerdi. Ama bir daha bu rimeli almayacağım. Neyi alacağımı sorarsanız eğer kahverengisini alacağım. Memnunum bundan. Şimdi kirpik altlarımı süreyim.
Ne anlatıyor hoca ya?
Bu, buralar çok gereksiz mi oldu acaba? Çok gereksiz detaylar mı yani? Şunu söyleyeceğim. Bir haftam vlog ya. Şimdi ben eğer her gün işe gidip işten sonra bir eventim zırt pırt olmazsa yani bunu koyacak bir şey yok. O yüzden şeyi düşünüyorum şu an. Tam cumartesi biraz renkli geçti. Cumam bir nebze olsun renkli geçti. İşte doğum günü kutladık. Dün yine babamla alışverişe gittik falan. Ee, şey neydi oldu? Pazar maça gidiyorum işte. Ama haftasonu öyle hafta içi mesela. Aa! İkinci yarı başladı bu arada Kocaeli Galatasaray. Kocaeli bir, Galatasaray sıfır. Eğer o astrolog kadının dediği doğruysa Galatasaray kaybedecek. Bombastik yani. Neyse. İnanmayacağım. Ama ilginç gerçekten şu an bu skor. Galatasaray da yorgun olabilir Avrupa maçından dolayı. Neyse. Ha, şunu diyordum. Ay ne yaptım? Yanlış yaptık. Ee, neyi söylüyordum? Benim H D H D. A, H, A D H D aynen. Bu arada ışık şu an çok kötü yani. Ama güzel oldu makyajım. Neyse. Neyden bahsediyordum ya? Of, her şeyi unutuyorum Allah'ım. Birazcık daha highlighter süreyim. Birazcık dediğim şeyi biraz olmadı. Allah Allah, ne söyleyeceğim gerçekten yok şu anda. Gerçekten iptal. B on iki acilinden diyecektim ya.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Hatırladım. Şöyle, eğer işte bu haftam dolu dolu geçmezse vlogu yüklemem işte, durdururum. Arkadaşlarımla plan yaptıkça video çekerim. Artık siz o bir haftalık e, vlogu değil de buluştukça ki olan vlogu görürsünüz. Yoksa yani ben influencer değilim. Bir şey değilim. Ben oraya geçeyim. Öyle bir hayatım yok yani. Ama eskiden bu işe eskiden başlasaydım gerçekten farklı olabilirdi. Futbol vardı. Daha eğlenceliydi. Her şey daha farklıydı. Ah be.
İstediğimiz gibi gitmedi işler. Gitmedi. Biz böyle mi olsun isterdik? Gelişimize bakın, geldiğimiz duruma bakın.
Neyse, geç olsun güç olmasın. Birazdan da Zafer abiyle buluşacağız. Şimdi giyineyim, geliyorum. Evet, bu arada hazırım bu şekilde yani. Son halim. Bir yağmurluğumu atacağım üstüme. Şimdi çantamda ne var? Cüzdanımı koyuyorum. Bunu Konya'da buldum. Açıl. Böyle vintage, ya vintage mi denir ona? Ya analog kamera gibi çekiyor. Benim konuşamayış. Çekeriz. En önemlisi kablolu kulaklığı. Dönüşü yolda yürümek tek başına koyuyor insanı. Okey yani hazırız arkadaşlar. Hala Galatasaray bir sıfır geride. Umarım şans bizden yana olur ve biz kazanırız ve üç puan alırız. Şu an kaç? yirmi beş mi? yirmi sekiz oluyoruz. Onlar da yirmi yedi. Oo, biz öne geçiyoruz ama tabii bu varsayım benim dediğim gibi ise puan durumu. Öyle yani. Az sonra görüşürüz. Hellooolaaaarr, hellooolaaaarr, hellooolaaaarr. Vlogtasın Zafer abi. Biz yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Abi benim Bilgi Üniversitesi'nden hazırlıktan sınıf arkadaşım. Yaşı benden çok büyük olduğu için ona abi diye hitap ediyorum. Kendisi de beni kardeşi gibi sev sevdiği için beni Fenerbahçe maçına götürüyor.
Maçlarına.
Fenerbahçe maçlarına götürüyor. Hem de nereden götürüyor?
Boş ver, söyleme.
Biz göstereceğiz nereden olduğunu size.
Ben de onu yemeğe götüreceğim işte. Böyle de iyi bir kardeşim. Yenecek miyiz?
Yeneceğiz tabii. Aylar sonra maça ben gidiyorum zaten.
Ay hasta mısın Zafer abi? İnşallah bulaşmaz. Şanslı geliriz maça ve bu maç biz üç puan bizim olur.
İnşallah. Görüşürüz.
Hamburger yiyoruz arkadaşlar. Sen benim YouTube videolarımı izliyor musun? V I P'de yemek var bu arada. Böyle herkesi buraya indirirseniz olacağı bu. Bizim kombinemiz var. elli bin kişi burada ya. Geçen tek başımaydım. Sandım yiyemedim. Yanımdaki adam da beni kilitledi. Çıkamadım da. Ne hissediyorsun Zafer abi? İnanılmaz bir atmosfer yok mu peki?
Miraç Özel tüm Fenerbahçe camiası adına sana sevgili selamlarımı yolluyorum.
Mis, mis yani. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, inanılmaz mutluyuz. Arka arkaya iki gol attık. Yani demek ki ben şanssız gelmiyormuşum Fenerbahçe. Galatasaray da puan kaybetti zaten.
Arkadaş bir kere götün kalkmayacak. Götün kalkarsa böyle götünü indirirler. Tamam mı? İki senedir böyle abi.
İnşallah yani gol yemeden bu şekilde kapatırız bu maçı. Arası yemek yiyeceğiz birazcık. Öyle arkadaşlar. Bunlarını merak ediyorum.
Yemek yiyoruz.
Doymadık, doyuramadık bir türlü seni. Güzel mi bari? Lezzetli mi? Süper.
Üçüncü golü ellinci dakika kırk beş numara. Dorgeles.
Abicim tekrar çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Rica ederim.
İnşallah darısı Galatasaray maçımıza, değil mi Zafer abicim?
İnşallah tabii canım.
Çok mutluyuz, gururluyuz. Yarın da işbaşı, Zafer abinin de işbaşı. O zaman kapanış, iyi akşamlar.
Gel şuradan gidelim gel. Gel şu aradan gidelim.